Herkese merhabalar. Bugün Ata'nın doğum günü. Ata'ya bir sürpriz yaptık. Şimdi biraz onun sürprizi göstereceğiz. İzmir'de Kültür Park'a geldik. Bugün Ata'yı gezdiriyoruz. Şimdi burada Luna Park gibi bir yer varmış. Oraya gideceğiz ama Ata'ya bisiklet aldım. Bakalım Ata ne tepki verecek. Kapalı mı gözleri?
Evet, gözlerimiz kapalı. Ata, ata.
Bir dakika dur. Bir dakika. Sessiz. Sessiz olsun herkes.
Tamam, sessiziz. Sessiziz biz şu anda. Sesimiz çıkmıyor.
Tamam mı? Açalım mı gözlerini?
Açalım.
Ata hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3.
Ata bisikletini unutmuş burada.
Oha. Ya bu başkanın ya.
<laughs> Başkanın ya.
<laughs>
Kesin.
<laughs> Başkanın, evet bu başkanın. Senin, sensin o başkan. Senin o.
Artık senin oğlum o artık.
Oha.
Senin doğum günü hediyen o.
Gerçekten mi?
Evet.
Oha. Yuh. Bana büyük geldi.
Dur onu indirebiliyoruz selesini.
Oha.
Eline dikkat et.
Gerçekten benim mi?
Evet senin.
Oha.
<laughs> Sevindin mi?
<laughs> Oha deme.
E ne yapayım?
Çok sevindim de harika da bir şey de.
Sevindin mi? Dur dur dur.
Allah. Bunun tekeri de iyidir.
Ver bana.
Freni de iyidir.
He? Gel. Dur dur önce şunu kafana tak.
<laughs> Oğlum markası var bak, Hot Wheels'lı. Bianchi'li.
Dur bakayım.
<laughs>
Aa!
Sevindin mi?
O kadar mutluyum şu an.
O zaman babanı bir öp.
O bebeğim benim. Teşekkür et hadi. Baban aldı bak.
Kaç paraya verdi?
<laughs> Ticaret adamı.
<laughs>
Hadi bakalım sürebilecek misin?
Ne ya?
Bisiklet olmuş hala parayı soruyor.
Dur şuraya çıkalım.
Boş ver, üzümü niye bağını sorma ata. Öyle derler.
Ayağın yere değiyor mu? Değmiyor.
Babası gibi her zaman bir beli görün açılıyor yani.
Ayağın değmiyor. Öne atlaman lazım bisiklet durduğu zaman.
Bana bak.
Sen onunla beraber bir yardımcı ol, anca
Ya da
Bak ne yapacaksın
öğrenir o.
yamultacağım.
biliyor musun? Duracağın zaman şöyle atlayacaksın öne iki ayağınla.
Neden?
Ayağını yere basabilmek için.
Öne atlayamaz canım, arası acır.
Bak seleden in aşağı. Oğlum insene seleden aşağı.
Ya bir sürsün de sen onu, o kendi geliştirecek onu zaten.
Öne doğru git. Heh, bak böyle ineceksin. Anladın mı?
O biz içgüdüsel gelişir.
Öğretmekle olmaz o.
Tamam ya, ben biliyorum.
Tamam bırak sen oğlumu ya. Benim oğlum aslan parçası ya. <laughs> Baksana düşecek yalnız şimdi.
Yavaş yavaş dön, yavaş yavaş.
Fren sıkmayı biliyor musun?
Dur!
Ay, <laughs> aferin sana bak.
Oğlum bunun freni çok sert.
Bravo sana. Ata helal olsun, çak oğlum.
Bunun freni çok...
Aslan parçası.
Bunu sıkacaksın.
Nasıl durdu bak. Çak bebeğim.
Bak bu arka fren, bu ön fren, tamam mı?
Çak.
Bunu sıkma.
Ata çak bana bir tane.
Fırlarsın yoksa öne takla atarsın.
Sana bravo bak.
Hadi git şurada dön gel bakalım. Bir tur dön gel.
Hadi bir tur dön gel. <laughs> Ay çok güzel bu. <laughs> Ay harika oldu.
Ha.
Allah güzel günlerde kullanmak nasip etsin.
Gel bakalım gel. Gel gel.
Hayır.
Gel gel.
Hayır.
Ada kızımızın da dişlerini gösterelim size.
Evet adamın
Altın kaplattık dişlerini.
Altın.
altı kaplattık. Dur Atayı bir dakika hemen. Yavaş yavaş. Ha. Dur şimdi merak ediyorum ne yapacak.
Bu tarafa doğru dön.
Ata dön buraya doğru.
Yavaş yavaş dön.
Ay maşallah oğluma.
Bas gaza bas.
Bak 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 bak. Vitesi yok değil mi bunun?
Yok.
Ay çok güzel. Maşallah sana.
Hadi Özbek kızımızın.
Evet. Şimdi bir dur bakalım nasıl duracaksın. Durmayı öğren.
Annem dur.
Aferin sana be. Tamam bravo. Onu yavaş yavaş artık öğreneceksin. O kadarcık oluverir. Hiçbir şey olmaz. Evet şimdi gelelim ada kızımıza.
Şimdi bu Özbek geleneklerimizde bizim dişlerimizi altın kaplatmak var.
Ada kız. Özbek ne ya? Evet.
Şöyle bak, şöyle aç. I yap.
Ada da bir Özbek kızı.
<laughs> I yap.
<laughs>
<laughs> Ya.
Ada gözlüklü, telli. <laughs> Bütün telli, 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 telli. Şu telli turna.
Anne, şunun bir fiyatını söyler misiniz?
Niye dalga geçiyorsun? Bak ne güzel olmuş.
Ya o çok pahalı. Sen boş ver parasını.
Ya söyle.
Ben de
Üzümünü ye, bağını sorma oğlum.
süreyim.
Tipe bak. <laughs> Hadi Ada. Ata beğendin mi?
Hem de nasıl?
He?
Allah!
<laughs> Ada embesil gibi duruyorsun. <laughs> Küçük ya bisiklet. Çok komik görünüyorsun. <laughs>
Palmiye cennetine geldik. Palmiye. Ne yapıyorlar bu kadar palmiyeyi satıyorlar?
Ne alaka? Fuarda zaten hep palmiye var.
Yoksa hepsini dip dibe dikmişler.
Buranın özelliği. <laughs> Bak gördün mü Ada Hanım? Yılların fuarcısı. Ata ben buraya senin yaşındayken binerdim. Bak kaç sene geçmiş üzerinden.
Sen de telefonla çek bizi.
Yıllar geçmiş. Hala aynı. Bugün bir sorun mu var bunda?
Yok abla, bu kadar kapanıyor.
Ha tamam, hiçbir şey olmaz ya. Zaten o kadar hızlı git. Tamam. <laughs> Sıkı tutulmuş mısın? <laughs> Çocuğu korkut. <laughs> Ada.
Hayır. Heh.
Yani böyle mi tutuyor?
Ya hayır.
Ay tamam be.
YouTube'a koyuyorum ya şey, bir içeriden bir de dışarıdan çekiyorlar. Bir içeriden bir de dışarıdan çekiyorlar ya şey.
Uçmayacağız anneciğim, gerildin iyice ha. Bebekler biniyor, senden daha minikler, saçmalama.
Onu diyorum.
Sen de binseydin ya. Gel bir tane de, senin de biletin var.
Evet yanıma gel.
Senin de biletin var, boş kaldı.
Evet hadi yanıma gel. Hayır yanıma gel, hadi yanıma gel.
Oğlum bilet bak ha.
Hadi.
Kızın istiyor, hadi gel. Ata şimdi bir yerde sadece hızlanacak, tamam mı?
Bak burada hızlanacağım. Ve üç kere gidiyor, nasıl hızlanmasın?
Ata ben bebektim buraya bindiğimde.
Ne?
Anne bu ne?
Anne. Anne sonra şu.
Ya beni de bindirdiniz buna ya.
Anne sonra şu trene binelim sonra.
<laughs> Hangi trene?
Şurada var ya.
Tamam.
Hadi geliyor. Ata geliyor.
Şimdi burada hızlanacak, tamam mı?
Hayır. Sakın.
<laughs> Son bir kez daha. Yok, iki kere daha var. <laughs> Çok eğlenceli ama değil mi Ata?
Aa, içim gitti. Altıma ettim. Bu ne?
Altına
Aa!
abart istersen Ata biraz daha. Ata roller coaster'a bindim.
Ben çekeyim. Abart ya.
Ata
<laughs> Dur şuraya geç. Ayağım.
Ata nasıl? Çok eğlenceli değil mi?
İçim gitti abi, bir daha bineceğim valla.
Hayır bir daha binelim.
Hayır.
Evet ya.
Bir bilet daha var.
Ben demedim mi sana?
Bir daha var, binebilirsiniz.
Evet. Başlıyoruz.
Koy onu anne koy.
Gidiyoruz. Tamam sen. Gidiyoruz.
Onlar neden başladı şimdi?
O tsunami'ye de binelim mi? Hı? Hani böyle 360 derecede dönüyor ya.
Hayır, ben ona binmem.
<laughs> Ben de bilmem. Hadi geliyor.
Ona...
Bye bye. Geliyor, hazır mısın?
Ama beni sıkı tut.
Hazır mısın? Geliyor. Geliyor, sıkı tutuyorum. Geliyor. Geliyor. Wow. Wow. Aa, he. Tamam, bye bye.
Gene bay bay.
Gene bye.
Gene bay bay.
Tamam.
Senin yaşındayken biniyorsun. Ay yok artık, yeter.
Güzel miydi? Ata güzel miydi? Başta korktun ama alıştın.
Evet.
Ay bisikletimde şimdi gezeceğim.
Ama ben ona dedim bir daha binmek ister, binerse
Evet. Bir daha.
Bir dahakine büyük olana binelim.
ister.
Yok.
Binerim binerim.
Bu biner, bu manyak biner.
Artık biner.
Bu biraz daha büyüsün biner yani.
Anneciğim o ne?
Anneciğim bana.
Bunu masada yakacağım da sönüyor
Ata.
Evet. <laughs> Aynen benden dedim.
çünkü. 3 defa yaktım, üçünde de söndü.
<laughs> Çok rüzgar var, nasıl yakacaklar acaba diye <laughs> düşünmüştüm ama <laughs> ya yapamayacağız.
İsterseniz açı değiştirelim.
<laughs> Nasıl yapacağız?
Şimdilik bir arkaya gidelim.
<laughs> Ya rüzgarla.
Allah Allah. Yok ya, yaktıklarım da söndü.
Yok. <laughs> Tamam neyse bunları üflesin.
Neyse bunları üflesin ya.
Teşekkür ederiz, sağ ol. Hadi Ata. Dilek tut. Dileğini tut.
Sönecek ama çabuk ol.
Hadi tut.
Hadi iyi ki doğdun Ata.
Aşkım. <laughs> Hadi nice mutlu senelere.
Yakayım mı bir?
Evet şimdi kesebiliriz. <laughs> Teşekkür ederim.
Servis edeyim getirdim.
Tamam.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Ata bugün vallahi kral gibiydin ha.
<laughs>
Bisikletin oldu. Ama korku tüneline binemedi Ata ya.
Evet ya, bir o biraz korkamadık yani. O zaman gene de bir korku yaşadı bence. Elma kurdu korkusu yaşadı. Değil mi? Bir korktun ama gene de yani. Bir eller bir terledi falan böyle.
Mutlu musun Ata?
Bayağı. <laughs> Uykusu var.
Uykun var gibi sen.
Küçük daha ya.
Hayır, sadece bisiklete bindim.
Sadece onun şu anda tek derdi bisiklete binmek.
Aynı ben.
Tek istediği şey bisiklete binmek.
Ben de öyleydim.
<laughs>
Yuh ama yani.
Isır ısır.
Duramazsın artık.
Isır ısır. Bugün senin doğum günün, istediğin gibi ye hadi.
Dur Ata dur.
Isır ısır.
Ata.
Kahve makinemde kahve bitmiş.
Dün Ata'nın doğum günü için İzmir'e gittik biliyorsunuz. Dün bayağı yoruldum. Vallahi bir yandan da spor yapıyorum ya. <laughs> Külçe gibiyim bugün. Şimdi Ata'yla bakkala gideceğiz, köyümüzün bakkalına. Ben ekmek yemiyorum ama bizimkiler yiyor tabii. Ekmek yok. Ata da bisiklet bisiklet diye tutturdu. Şimdi ne yapacağız bakalım. Nerede sürdüreceğiz o bisikleti ona? Ama gitmeden size bir kuşlarımı göstermek istiyorum. Burada muhabbetler var. Hanım korkuttuk anneyi. Görüyor musunuz? 3, 6, 6, 7 tane burada var. Geliyorum bir dakika.
Bakın en özel misafirlerimiz burada. Ne? Buralar boş. Ve burada da muhabbetler. Kaç tane? 3, 6 tane. Yok be, 3, 6, 7 tane. Değil mi? Yerde de yatıyor bir tane. Hayvanı ezdin lan. Tipe bak. Tipe bak, tipe bak. Ata bisiklet mi süreceksin?
Hı hı. Arabayla gitmeyeceğiz o yüzden.
Yok.
Aa! Bu neden bana büyük alıyorsun ki?
Hadi yapacaksın, yapacaksın, kaldır. Sen bin. Otur.
Tamam bırak.
Freni unutma. Sağdaki. Evet.
Ha, bu ön.
Ata, bana da annem böyle, ben senin gibi küçüktüm.
Hı. Hı.
Bana büyük bir bisiklet almıştı hediye.
Çok mu büyüktü?
Evet, büyük bisikletti.
Ama bunun kadar değil yani.
Bundan büyüktü.
Yani.
O da Bianchi'ydi. O kadar çok sevinmiştim ki.
Hı.
Kapıda gördüm, böyle sürpriz yapmış bana.
Aa.
Sen böyle sürdükçe o günler aklıma geliyor.
Harbiden mi?
Evet.
Aa. Ben de neden böyle şeyle geliyor? Ben de neden böyle çiftle geliyor diyorum.
Hatta aynı yoldan mı dönelim?
Evet.
Hı?
Orada çok huzur yok.